תשאר, תשאר בקריאה איתי, תשאר בקריאה אחי, ככה. זה רחוק, זה רחוק עדיין, זה רחוק עדיין. אני רוצה שהם יתקרבו.
תשמע, תקשיב, אני, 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 אני נכנס עם הכוון, אתה רואה איפה הזה האדום שם? איך שהוא צץ, אחי, באמא שלי נותן כדור.
זה מבלבל אחי ממש, אבל אתה בקושי תגיע אליהם, אתה מבין? זה חלש אדומים.
לא, זה היה קרוב.
אתה עם חתיכה אחת, נכון?
כן.
מה אני אומר לך עוד? ברגע שרואים שהבנים לא מגיעים אחי, הם יהיו מסוכנים. הם לא ילכו מכאן, הם יתקרבו אלינו טיפה יותר. לא מתחבא מאחורי הפח, הוא מסתכל, אתה לא מגיע, אתה לא מגיע איתי.
זה האוטו.
Satır arasından herkese hayırlı haftalar. Tevhid Ocağı'nda bu hafta geçtiğimiz haftalardan küçük bir farklılıkla Kudüs'le ilgili olan yaşanan zulümata ilişkin hakikatin küçük bir değerlendirmesini yapmaya gayret ediyor olacağız. Allah nasip ederse Cuma akşamı da bu sürecin devamında Kudüs özel programımız olacak. Ve hakikat o ki Fütuhat-ı Nebevi Allah nasip ederse bu hafta içinde başlıyor olacak. Siyer-i Nebi videolarımızda yavaş yavaş ulaşıyor olacak sizlere. Ama zor, üzüntülü ve gerçek manada bizi yoran bir bayramı ardımızda bıraktık. Ancak her bayramın ardından süreç devam ediyor. Şu anda Kudüs'te yaşanan zulümatı Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah-u Zülcelal Secde Suresinin yirmi ikinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ve men azlemu mimmen, en büyük zalim o kimse ki. Biz de bugünlerde zalimleri konuşuyoruz. Düşünce dünyamızda, hareketimizde, fiilimizde kahrolsun zalimler diyoruz. Ve Allah-u Zülcelal bize şimdi en büyük zalimleri anlatacak. Kimdir onlar ya Rabbi dediğimizde bizlere cevap veriyor Allah-u Zülcelal tabiri caizse. Zükkira bi ayati rabbihi thumme a'raza anhum innema minel mücrimine muntakimun. Ona Rabbinin ayetleriyle öğüt verilir de sonra ondan yüz çevirir. Şüphesiz biz mücrimlerden intikam alacağız. İntikam alıcı olan Allahu Zülcelal'in El-Muntakim ismi şerifinin hikmet-i aliyesine sığınırız. Hakikat, Müslümanlar olarak bizler tarihsel süreçte gerçekten öğütlerimizi almış olarak mı hareket etmekteyiz?
Gerçekten bize emredilmiş olanı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaşadığı hayatı mı yaşamaktayız? Elbette bundan uzağız, uzaklaşmaktayız ve bu yüzden de zalimlerin elinde o zulümata destek olmaktayız. Bugün belki de barkodlar paylaşarak İsrail mallarını boykot edeceğimiz kadar en büyük boykotun nefs-i emmaremize karşı olduğunu da unutmamalıyız. Zira İsrail mallarını almayarak İsrail'e vereceğimiz zarardan daha bedbaht ve daha kötü olanını kendi nefs-i emmaremizde kendi dünya menfaatlerimiz uğrunda geçirdiğimiz günlerle harcamaktayız. Zamanı israf etmekteyiz. Her şeyimizi israf etmekteyiz. Gönül boş, israf edecek pek bir şey bulamamaktayız. Sonra Rabbimizden onun intikam alıcılığıyla şu Kudüs'te zalim İsrail'in zulmü altında ciddi sıkıntılara düçar olmuş, şehadete koşan çocuklar için ağlamaktayız. Hayır hayır, ağlamak değil asıl olan, asıl olan ağlanacak halde bizim oluşumuz. Sual çok basit. Biz bu halde olmasaydık, eğer o zalimler bugün istedikleri gibi Gazze'de, Batı Şeria'da, Kudüs'te istedikleri gibi postallarıyla Müslümanları çiğneyip geçebilirler miydi? Elbette hakikat. Allah-u Zülcelal Secde Suresi yirmi üçüncü ayet-i kerimesinde buyuruyor. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ. Yemin olsun biz Musa'ya kitap verdik. فَلَا تَكُنْ ف۪ي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي israil. Sen ona kavuşacağından şüphe içinde duy olma. Biz onu İsrailoğullarına bir hidayet rehberi yaptık. Hidayetten çoktan ve defaatle Siyer-i Nebi'de anlattığımız gibi insanlık tarihi boyunca insanlığın başına her türlü illetin gelmesine vesile olmuş bu topluluk, halbuki وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ اَئِمَّةً يَهْدُونَ بِاَمْرِنَا ve onlardan emrimizle doğru yolu gösteren imamlar yaptık buyuruyor ya Hazreti Allah. Onlar ki gerçekten bir dönem imamlar olarak, yani önderler olarak görev yaşamışlardı. Ancak Allah Azze ve Celle yirmi altıncı ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Secde suresinin: اَوَلَمْ يَهْدِي لَهُمْ, onları hidayete erdirmedi mi? Kem ehleknâ min qablihim minel kurun, biz onlardan önce nice memleketleri helak ettik. Yemşûne fî mesâkînihim, onlar yurtlarında gezip dolaşıyorlarken.
İnne fî zâlike leâye. Gerçekten burada birçok, bunda birçok ibretler vardır. Efelâ yesma'un. Hala dinlemeyecekler mi? Evet, dinlemiyorlar. Çünkü gür bir sedanın gırtlaktan çıkan nefesle hasıl olduğunu zanneden ehli iman gönül nefesini kaybetti. Gönül nefesini kaybedince dil söylediğiyle ancak kendini duyar ve ancak kendini doğru bilir. Eğer bu ses gönülden bir nida ile hasıl olacak olsaydı, o halde Kudüs tir tir titreyen Tel Aviv'in korkusuyla hakikati ilahiyede gerçekten Müslümanların selahiyetine kavuşurdu. Müslümanlar bir dönem gönüllerindeki bu hissiyatı kaybedince Kudüs'ü kaybettiler. Gönülde bu hissiyatın geri gelmesi için mücadeledeyiz. Beyefendiler, hanımefendiler, mücadele marketlerde, savaş meydanlarında değil şu anda. Mücadele gönüllerde, gönüllerdeyken çıkacak olan o nefeste, o ferasette. Zira Allah-u Zülcelal yirmi yedinci ayet-i kerimede Secde suresinde buyuruyor ya, اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَسُوقُ الْمَاءَ اِلَى الْأَرْضِ الْجُرُوزِ. Görmedin mi biz su ile kurak bir yeri suluyoruz da fetuhricu bihi zer'an, orada onunla ekinler çıkartıyoruz. Evet, kurak bir toprak şimdi Müslüman dünyası. O kurak topraklardan ekinlerin çıkması için verilecek mücadelenin daha da arttırılması gereken zaman dilimi burası. Te'kulu minhu en'amuhum ve enfusuhum. Ondan hem hayvanları hem de kendileri yiyor. Efela yubsirun. Hala görmeyecekler mi? Görmüyor musunuz? Hakikat biz Gazze'de ilk defa bu Ramazan çekmiyoruz ki bu çileyi. Son yüz yıldır çekiyoruz bu çileyi. İnşallah sonuna gelmişizdir diyerek atlatıveriyoruz her bir yılın Ramazan ayını, İsrail'in kendine kurtuluş olarak biçtiği Mayıs ayını, terörist bir devletin terörizmi kutlayışını sessizce geçmesini bekliyoruz garip bir şekilde. Ancak la yenfa'u'llezîne kaferû îmânuhum. O küfredenlerden imanları fayda vermeyecektir. Yevmul fethi, fetih günü diyor Allahu Zülcelal. Bu fetih günü Mekke'nin fethi değil, kıyamet günüdür. Hakikat o ki kıyamet yolcularıyız bizler. Bir imtihanı ilahideyiz. Bugün Gazze, dün Bosna, Cezayir, Fas, Tunus, Suudi Arabistan, İran, Azerbaycan, Afganistan ve dünyanın neredeyse her memleketinde Bazen az, bazen çok. Bazen kanla, bazen gözyaşıyla, bazen engellemelerle karşılaşmaktayız. Bütün karşılaştıklarımızdan kurtulabilmek için bir kudrete muhtacız. Kudretin ilahi olduğunu unutup da tankta, topta olduğunu beklemek ne büyük aziyettir. Hanımefendiler, beyefendiler, ey ehli imanın güzide Müslümanları, Kudüs'ün kesin ve kat'i olarak kurtuluşuna imanımız tamdır. Ancak bu Kudüs'ün kesin ve kat'i kurtuluşu için gerekli olan gönülden ses verenlerin nidalarıyla mümkündür. Bu hakiki bir İslam düşüncesi, gerçek bir sünnet-i seniyye yaşantısı ve muhabbetli bir ilimle mümkündür. Cenab-ı Hak attıkları bütün taşları birer mermi eylesin Gazze'deki kardeşlerimizin. Ancak sen atmadın, Rabbin attı beyanatıyla Rabbimize gerçekten sığınan ehli takva yolcularıyla beraberler, beraber olanlardan eylesin bizleri. Haftaya Cuma akşamı Baharat yolunda buluşacağız. Bu hafta kısaca dokunduk bir bam teline. Cuma günü açtıkça açacağız inşallah. Haftaya Cuma akşamı görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.